Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Bu iki altcoin'in yükseliş döneminde en az %1000 yapmasını bekleyen analistler hedeflerin iddialı olmadığını düşünüyor. Herkes tarafından bilinen ve özellikle Türk yatırımcıların yoğun ilgi gösterdiği bu altcoin için tarih vererek 10x hedefini açıkladı. Kripto para topluluğu tarafından yakından takip edilen Cheeky Crypto, yatırımcıların düşüş döneminde alarak %1000 kazanç elde edebileceği iki altcoin'i kısa süre önce paylaştı. Peki bu iki altcoin hangisi? Ripple XRP. Kripto paralarla henüz birkaç yıldır ilgi duyuyorsanız üzülmeyin. 2018 yılı Ocak ayında XRP almış olsaydınız 3 dolar üzerindeki ATH seviyesini yeniden görmek için halen bekliyor olacaktınız. Oysaki XRP birkaç gün öncesine kadar 0,38 dolardan alıcı buluyordu. Yani ATH seviyesini yeniden görmesi için net biçimde 10x yapması gerekiyor. XRP, açık kaynaklı, izinsiz ve merkezi olmayan bir teknolojidir. XRP'nin avantajları arasında düşük maliyet, yüksek hız, ölçeklenebilirlik ve doğal olarak çevreci özellikleri yer alır. Analist şunları söyledi. Şu anda bu davayı Ripple kazanıyor gibi görünüyor. Harika bir ekiple gerçek dünyadaki bir sorun için harika bir kullanım durumları var, bu nedenle başarılı olacaklardır. Ripple XRP, yazı hazırlandığı sırada 0,4 dolardan alıcı buluyor. Stellar XLM. Listedeki ikinci altcoin ise yine köklü kripto para projelerinden olan Stellar XLM'dir. Stellar, 2014 yılında The Stellar Development Foundation tarafından oluşturulan eşler arası, P2P, merkezi olmayan bir ağdır. Özellikle finansal sistemler üzerinde ciddi çalışmaları var. XRP ve XLM birçok devlete bu konuda danışmanlık hizmeti verdi, hatta blockchain tabanlı projeler üretmeleri konusunda direkt olarak destek oldu. Ağ, dünyanın finansal sistemlerini birbirine bağlamak ve ödeme sağlayıcıları ile finansal kurumlar için bir protokol sağlamak amacıyla resmi olarak 2015 yılında başlatıldı. Platform, finansal kaynakları minimum maliyetle hızlı ve güvenilir bir şekilde taşımak için tasarlanmıştır. Stellar insanları, bankaları ve ödeme işlemcilerini birbirine bağlar. Son olarak ödeme devi MoneyGram, Stellar blockchain'inde USDC ve USD havalelerini desteklemeye başladığını açıkladı. Yazı hazırlandığı sırada 0,14 dolardan alıcı buluyor ve analistlere göre 1 dolar 5 sent hedefi oldukça makul görünüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.